Arkadaşlar isim şehir oyunu bulduk. Hadi başlayalım.
Yaren.
Ya bir dur. Y. Yaren. Şehir.
Yoro.
Euro mu?
Evet, Yoro diye bir şey var.
Sen mi sen mi <laughs> ürettin o şehri?
Ne?
Yozgat.
Aa, dur o zaman.
Bitki. Yaban mersini.
Oo, yaban mersini meyve sebze.
Hayvan. Bitki sonuçta.
Tamam. Neyse. Ne diyor?
Hmm. Hayvan.
Hayvan.
Yılan.
Ya hep sen buluyorsun o zaman.
Eşya.
Yatak.
Yatak. Evet. Güzel.
Ünlü.
Aferin. Ünlü. Ünlülerden de ben hiç anlamam ki. Y.
Yaren Özsaç.
Var mı öyle biri gerçek?
Evet.
Kimmiş?
YouTuber.
Ya YouTuber demiyor, ünlü diyor.
Evet, tamam. İşte o da bir ünlü.
Yani YouTuber da ünlü oluyor da <laughs> yok.
Ünlü.
Değil, hayır. Vallahi bilmiyorum. Neyse, Irmak'ın dediği olsun.
Ne diyor? Ülke.
Ülke.
Yasren diye bir ülke var herhalde.
Yeni Zelanda. Yeni Zelanda. Var mı öyle bir yer?
Aynen. Var.
Var. Marka.
Yemek sepeti.
Olur mu?
Evet.
Ne ya da olsun.
Organ.
Organ.
Organlı ben bilmiyorum.
Y. Y ile organ. Ayak. Var da.
Kokuşmuş ayak.
Yok. Y. Yanak. Yanak organ mı? Yok.
Hayır değil.
Neyse bulamadık. Bulduk sayın hadi.
Yaslı.
Yasla diye de bir şey yok. Var aslında Y ile de neyse.